Zalim izzetinde, mazlum zilletinde kalıp buradan göçüp gidiyor. Demek ki bir mahkeme kübraya bırakılıyor. Size böyle nimet eden bir zat sizi başıboş bırakmaz ki kabre girip kalkmamak üzere yatasınız. Allah Allah. Kur'an-ı Kerim'in eczanesinden Risale-i Nur rafından ve o Risale-i Nur rafından ise sözler var. onuncu sözün tabiri caizse oradan ben yedi sekiz tane ahiretin varlığına delilleri aldım getirdim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanına gidelim. Orada müşrikler Peygamberimize hani sataşmak için, tartışmak için keyfi olarak diyorlar ki, hatta onların başlarından biri Ubey bin Halef ismindeki müşrik diyor ki ya diyor, alıyor bir tane çürümüş kemiği, diyor ki hadi diyor bu diyor bu kemik nasıl dirilecek diye soruyor. Ahirete inanıyor ya. Şimdi orada ayet-i kerime var. İnsan kendisini bir nutfeden yarattığımızı görmez mi? Şimdi o açıktan açığa bize düşman kesiliyor. Kim yaratılışını unutup bize örnek getirmeye kalkışıyor ve şu çürümüş kemiklere kim can verecekmiş diyor. Peygamberimize diyor ki sen de söyle. De ki kim onları ilk başta yaratmış ise o diriltecek. O yaratmanın her türlüsünü bilir. Direkt mantık belli. iki kere iki dört. İster çarp ister topla. Şimdi bir kalemi bir usta ya da bir usta bir saati yaptı. O saati alsa parçalasa ikincisini daha rahat yapar. Şimdi insan önceden yoktu zaten. Yokluk alemine Allah varlık alemine getirmiş. Hiç örneği yokken yaratmış ve sonra da insan çürüyor kemikleriyle birlikte diyelim toprak oluyor. Ya ilk defa yapan ikinci defa tekrar daha rahat yapabilir ki biz insan aklıyla, ki Allah için zorluk, kolaylık hiç öyle bir mana yok zaten. Kun feyekun. Ol, ol der, o da oluverir. Bu birinci delil. İkinci bir delil ise Rum suresinde diyor ki Resulullah Bismillah Fenzur ila âthâri rahmetillahi keyfe yuhyil arda ba'de mevtiha inne zâlike lemuhyil mevte ve huve alâ kulli şeyin kadir. Şimdi bak diyor Allah'ın rahmet eserlerine. Özellikle ilkbaharda mesela. Şimdi bak Allah'ın rahmet eserlerine. Yeryüzünü ölümün ardından nasıl diriltiyor? Bunu yapan elbette ölüleri de öyle öylece diriltecek. O her şeye hakkıyla kadirdir. Allah Allah. Şimdi mesela düşünelim bir kış mevsiminden sonra diyelim ki bir bahar geliyor değil mi? Şimdi sonbahar mevsiminde ölen varlıklar ne oluyor? Kışı ölü olarak geçiriyor. Mesela ağaçlara baktığımızda ben bir yerde okudum. Yani ağaçlardaki su çekiliyor.
Kupkuru kemik gibi kalıyor. Sonra bahar mevsiminde yeniden diriltilen bu milyarlarca bitki ve hayvan öldükten sonra diriltme hakikatinin en güzel örneklerinden birisi değil midir? Ya bakıyoruz yeryüzünde bakıyoruz hakikaten yeşillik gitmiş, ağaçlar kupkuru, hayvan gözükmüyor doğru düz. Sonra bir ilkbaharla bak bakıyoruz ki ya birden bir canlılık geliyor. Birden bir diriliş, haşir gibi. İşte bak Allah Teala ayet-i kerime ne diyor? Diyor ki şimdi bak Allah'ın rahmet eserlerine. Ya ne zaman? Özellikle ilkbaharla birlikte. Bak ki gör, bunlar önce ölüydü zaten. Bak toprak ne yaptı? Nasıl biz beyaz kefeni giyip kabre giriyoruz. Aynı şekilde Allah kar ile beyaz kefeni tabiri caizse seriyor yeryüzüne. Ondan sonra ne oluyor? Tekrar bahar ile yemyeşil bir ruh ile ne yapıyor? Yer, yeryüzünü yeşillendiriyor, canlandırıyor yani. Bu ikinci yani delil olarak mesela bunu görebiliriz yani. Üçüncü delil benim e, çok böyle sevdiğim, hakikaten aklımda kalbimde oturan bir mana. Ya hakikaten ahiretin varlığının delillerini dile getirmek bazen insan hani bakmayınca acaba nasıl olacak? Çünkü başka bir alem. Ya nasıl olacak diye insan düşünür yani. Şimdi biz annemizin karnındayken hep bakıyoruz, ellerimiz vardı, ayaklarımız vardı, gözlerimiz, burnumuz, kulağımız vardı, ağzımız vardı. Ama bunlarla değil yani. Yani bunlarla biz, bunlar bir işe yaramıyordu orada. Hatta orada bir su içerisindeydik. Daracık bir yerdeydik. Şimdi ondan sonra ya düşünüyoruz bunlar niçin var? Sonra bir bakıyoruz ki ellerimizi, gözlerimizi, kulaklarımızı, ağzımızı, elimizi, ayağımızı kullanacağımız çok güzel bir alem için demek ki yaratılmışız. Yani bunlar boşu boşuna değilmiş. Demek bunlar geleceğe yönelik önceden hazırlıkmış. Ve bir bakıyoruz ki mesela yeryüzü çeşit çeşit, renk renk olan sofrasıyla, korunaklı atmosfer tabakasıyla, <laughs> güneş lambamız olmuş ve gece lambası ay olmuş. Ve hazineli direkleriyle, yani ne demek? Dağlar hazineli direklerdir. Bizlerin ihtiyacımız olan şeyler orada Allah-u Teala koymuş. Tam da bizim için yani. Öyle bir aleme gönderilmişiz. Şimdi azot, oksijen ve diğer gazların mükemmel oranıyla da tam da rahatça nefes alabileceğimiz bir alem oluşturulmuş. Ve biz buraya geldik. Yani şimdi bakıyoruz biz annemizin karnındayken dedik yani bu, bu kadar cihazat var, bu kadar alet var ama bunları kullanamıyorduk. Demek ki bir yere hazırlık var. Bir baktık ki aha dünya diye bir alem var. Biz oraya geldik. Ha demek bunlar buraya içinmiş. Yürüyoruz, koşuyoruz, gülüyoruz, görüyoruz. Ağzımızla konuşuyoruz mu? Ağız var, konuşuyoruz, yiyoruz, içiyoruz. Kulak var, çeşit çeşit sesleri dinliyoruz. Çeşit çeşit kokuları alıyoruz. Allah Allah. Şimdi ama bir dakika, bu dünyaya geldik ama iyi de ben hiç ölmek istemiyorum ki. Bende böyle bir cihaz da var. Yani böyle bir duygu var. Hiç üzülmek istemiyorum.
Sevdiklerimle beraber ebedi sonsuz bir hayat yaşamak istiyorum. Sonra aklıma bir söz geliyor. Diyor ki vermek istemeseydi istemek vermezdi. Vermek istemeseydi istemek vermezdi. Demek ki bu isteklerin olması ise bunların yaşanacağı başka bir alem var. Şimdi de burada da orası için biz ne yapıyoruz? Hazırlanıyoruz. Subhanallah. Orası için de şimdi biz hazırlanıyoruz. O zaman burada da hakikaten yani o annemizin karnındayken ki manayla bu dünyaya gelmemiz, bu dünyadayken de akıl, mantık kullanarak değil mi? Aklımızı, mantığımızı kullanarak diyoruz ki iyi de biz bu dünyaya geldik ama şimdi bu cihazlar da bu sefer var. E demek bunların da kullanılacağı başka bir ebedi diyar var. Oraya gideceğiz yani. Şimdi bu mana gerçekten benim kalbimde çok oturduğu için yani çok seviyorum bu üçüncü delili. Dördüncü delile gelince ya ahireti ispatlamak için yani bir çekirdeğe bile baksak insan ahireti anlayabilir. Mesela nasıl ki bir tohum toprağın altına konulduğunda orada çürüyerek değil mi? İçindeki program çerçevesinde yeşeriyor, fidan oluyor, kocaman bir ağaç oluyor. Allah Allah. E aynen öyle de. Biz insanlar ne olacağız? Çürüyeceğiz. Toprak altına girince çürüyoruz. Ama acbu zenep denilen yani kuyruk sokumumuz çürümüyor. Hatta ben bir yerde okudum ilim adamının kitabından. Diyor ki bütün insanlığın bütün insanlığın kuyruk sokumu toplansa yarım bardak toplanmaz. Yani o kadar az oluyor. Ama o kadar hepsi gidiyor. O kadar küçük görünmüyor yani. Evet, şimdi burada aynen onun gibi hani dedik ya çekirdek toprağın altına girince çürüyor ama kocaman bir fidan oluyor. Sonradan kocaman ağaç oluyor. Aynı şekilde bizim de toprak altına girdikten sonra, çürüdükten sonra Allah-u Teala'nın rahmet suyuyla ahirette bizler de o kuyruk sokumundan D N A, R N A'larımızın değil mi? Bütün o program çerçevesinde tekrar dirileceğiz yani. Akıl, mantık hakikaten diyor ki hakikaten ya bu çekirdek böyle oluyorsa e bizim de aynı şekilde o kuyruk sokumumuz hakikaten o D N A, R N A hepsi var. Bütün o program var. Bizim bütün kıllarımızdan tutan bütün vücut azalarımızın hepsi içerisinde var. Ve ne oluyor? Orada tekrar Allah'ın rahmet suyuyla ne yapacağız? Orada tekrar dirileceğiz. Şimdi bu manada kesinlikle ben yani ya düşünüyorum hakikaten ya ahiret normalde ahiretin varlığını hadi ispatlayalım denildiğinde ya insan düşünüyor nasıl ispatlayacağım ya? Ama halbuki bir çekirdekle bile insan ispatlayabiliyor yani bu kadar kolay. Allah'ın rahmeti o kadar güzel ki, o kadar çok ki. Ya böyle bilgiler bu asrımızda elhamdülillah Kur'an eczanesine bak Allah-u Teala bize nasip ediyor yani. Beşinci delilimiz, delilimiz ise şöyle bir bakıyoruz ki mesela koca incir ağacında değil mi? Bütün hayatı nasıl ki incir çekirdeğinde bir program olarak yerleştirilebiliyor. Şimdi mesela bir İncir ağacını düşünelim. Bir bakıyoruz ki kocaman incir ağacından bir incir alıyoruz. Onun içinde bir küçük çekirdek var. Şimdi bu ne oluyor aslında? Bütün o incir ağacının geçmişini hepsini almış, oraya koymuş. Biz bu incir tanesini alsak, toprağın altına koysak kocaman o ağaç tekrar ortaya çıkar. Yani yapıp ettikleri hepsi ne oluyor? Tekrar yeşerip ortaya çıkıyor. Evet. Yani şimdi burada ne dedik? Ee, aynen bu şekilde de bizim de amellerimiz, yapıp ettiklerimiz bu dünyada e, hem melekler aracılığıyla hem de e, incir ağacı, incir çekirdeği gibi bizim hafızamızda yazılıp kaydediliyor. Bak, o incir çekirdeği gibi bizim hafızamızda nedir? Kaydediliyor. Ve böylece bu yapılan ve yapılmayan amellerimiz ne yapıyor? Ahirette bizlere gösterilecek yani. E ve hafıza varsa, yani şimdi hafıza varsa nedir? Bir kayıt içindir. E kayıt ne içindir? Sonuçta bir netice elde etmek için, bir hesabın görüleceği içindir. Yani bir ne yani başıboş bir şekilde hafıza olmamış. Nasıl ki o incir çekirdeğini anlattık. Kocaman bir ağaç oluyor. Onun geçmişini alıyor. Bir tane çekirdeğin içine koyuyor. Onu tekrar toprağın altına koyduğumuzda o kocaman ağaç tekrar yeşeriyor, ortaya çıkıyor. Aynen bizim de hayat ağacımızda tabiri caiz ise bütün yapıp ettiklerimizi o incir çekirdeği gibi bizim hafızamıza Rabbimiz koruyor, koyuyor. Ve aynı şekilde melekleri de tabii ki yazıyor. Ve bunu ne yapıyor? Böylece bir sonuç, bir hesaplaşma, bir e, tabiri caizse bir yoklanma, bir karne alacak ki o notlar alınıyor ve orada insana gösterilecek. E de burada ya olmuyor, göremiyoruz. Demek ki ahiret gibi bir alem olacak ve orada olacak. Orada gösterilecek ve biz de inşallah orada göreceğiz. Şimdi hepimiz askerlik yaptık. Askerlikle ilgili bir şey söyleyeyim. Ee, yine burada yine bak askerlikle birlikte biz askerlikle ilgili de mesela askerliği aldık. Bununla da biz ahiretin varlığını ispatlayabiliriz. Nasıl? Hemen başlayalım o zaman. Yani nasıl olacak bakalım. Yani insan değil mi? Ya askerlik nasıl olacak ki? Ahiretin varlığı, diriliş nasıl olacak? Hangi mantık? Bir bakalım. Şimdi bir komutan düşünelim mesela. Diyor ki bir bakıyor erler geliyor. Hepsini teker teker sen burada içtima bölgesinde, sen şurada oturacaksın, sen, sen şurada, sen şurada. Hepsini yerleştiriyor. En sonunda diyor ki kendi eline diyor ki hemen e, düdüğe üfle, hepsi istirahate geçsin. Ne oluyor? İstirahate geçiyorlar hepsi. Kimi işte e, koğuşa gidiyor. Kimi işte e, bir ağacın gölgesinde dinleniyor. Kimi başka bir yere gidiyor. Sonra ikinci bir emir ile düdüğe üfle emri gelince ne oluyor? O askerler daha çabuk gelip aynı yerine oturuyor, geçiyor. Önceden değil mi? Teker teker herkes geliyor geçiyor. Ama ikinci bir üflemeyle, düdüğe üfle emriyle ne oldu? O askerler daha hızlı bir şekilde elbiselerini giyecek, değil mi? Hemen gelip oraya geçecek. Aynen onun gibi Rabbimiz kıyamet vaktinde İsrafil aleyhisselama sura üfle emri verecek ve ruh bedenden ayrılacak.
Ve başka bir aleme geçecek. Tekrar Allah'ın emriyle, ikinci sure üfle emriyle o askerler gibi daha hızlı bir şekilde gelip o ruh, o beden elbisesini alıp mahşer alanına gelecek. İkinci bir mana ise insanın bedenindeki atomlar. Bu atomlar aynen o askerler gibi. Önceden böyle bir birlik yok, bir içtima yoktu. Bizim bedenimiz yoktu zaten. E ne oldu? Bir düde üfle emriyle bütün vücudumuzdaki atomlar parçalansa, bir yerlere gitse, ikinci bir emir ile, ikinci bir sure üfleme emriyle ne olacak? Bütün o atomlar yerlerini biliyorlar. Hemen hızlıca gelip birleşir ve tekrar o elbise, ruh da o elbiseyi alır giyer, mahşer alanına çıkar. Şimdi gelelim kaçıncıya geldik? Yedinci, yedinci olan delile. Rahmet ve şefkat delilimiz var. Rahmet ve şefkat delilimiz. Şimdi bir anne düşünelim. Yangında işte çocuğu ölmek üzere, canı pahasına koşuyor, çocuğunu kurtarıyor. Getiriyor, şefkatiyle, merhametiyle ona bakıyor, büyütüyor. Ve on katlı bir bina yapmış. Çok zengin. Her bir katında çocuğuna özel, onun ihtiyaçlarını karşılayacak güzellikleri, yiyecekleri, içecekleri, elbiseleri hepsini koymuş. Ta onuncu kata kadar. Ve bu genç oluyor, bu çocuk genç oluyor. Sonrasında tam onuncu kattayken annesi onu tak atıyor yere, düşüyor yere ve ölüyor. Böyle bir şey olabilir mi? Rahmet buna izin verir mi? Vermez. Aynı şekilde bizler yoktuk. Varlık alemine gelmemiştik. Allah bizi istedi, yokluk aleminden varlık alemine getirdi. Ya biz, Allah bizi taş yapmadı, toprak yapmadı, bitki yapmadı, hayvan yapmadı, insan olarak yarattı. Ve Müslüman bir ailede yarattı. Ve her zaman nefesimizi hiç böyle oksijeni böyle almak için bir metre, iki metre yukarı çıkmadı. Her neredeyse hemen burnumuzun yanında Allah-u Teala o nimeti verdi. Çeşit çeşit yeryüzü sofrayla bizlere sundu. Değil mi? Hemen ne yaptı? Dünya sarayında güneşi bize, değil mi? Lamba yaptı. İşte ayı gece lambası yaptı. İşte tavanı yıldızlarla süsledi. Ve bizleri bir tabiri caizse gemiyle gezdiriyor şu kainatta. E şimdi bu kadar merhametiyle, şefkatiyle bir de bize ne yaptı? Sonsuz yaşama isteği verdi. Sonsuz yaşama isteği. Ve bütün bu güzellikleri, değil mi? Aile verdi. Ya bunları hepsini verdi ama sonra yok etti. Aynen o annenin vekil Allah çocuğunu atması gibi. Olabilir mi? Olmaz. Rahmet bunu kabul etmez. Allah'ın rahmeti de, hikmeti de bunu kabul etmez. Bizi bu kadar güzel yaratmış. Sonra da bize sonsuz yaşama isteği vermiş ama o sonsuz yaşama isteğine karşı bizi yok ederek ona olan sevgimizi nefrete çevirmez.
Nasıl ki kocaman bir saray yapılsa ama o sarayın damı yapılmazsa, çatısı yapılmazsa olur mu? Hikmet kabul etmez. Şimdi bunlardan sonra adalet delili o, buraya gelelim ve benim canımın böyle yandığı özellikle Gazze'de ben çok görüyorum. Canım bayağı bir acıttığı bir manadır. Şöyle bir güzel bir söz var. Diyor ki zalim izzetinde, mazlum zilletinde kalıp buradan göçüp gidiyor. Demek ki bir mahkeme kübraya bırakılıyor. Bak ne güzel bir söz ya. Dehşetli ya. Diyor ki zalim izzetinde, mazlum zilletinde kalıp buradan göçüp gidiyor. Demek bir mahkeme kübraya bırakılıyor. Ya görüyoruz yani şu dünyamıza bir bakıyoruz ki eli kanlı nice zalimler var ya. Binlerce, milyonlarca masumun kanına girmiş. E hadi gelelim şu yani dünyada bunu bir öldürelim. Kaç kişinin hakkını alırız? Bir kişinin. E hadi ki işkence edelim. Ya kaç sene işkence ederiz buna? Olmaz yani, olmaz, olmaz. Bunun hesabını biz burada alamayız. Bunun hesabı sorulmaz, olmuyor. Adalet sağlanmıyor ama insan kalbinde, ruhunda kesinlikle adaletin sağlanması lazım. Yani böyle bir duygu var yani. Olmuyor yani. İnsan kafası kabul etmiyor. E elbette bu dünyamızda şimdi değil mi? E, bu manayı olmuyor, oturmuyor. E ne olacak? Demek ki ebedi bir hapis ve zindanı olan bir Allah var ve o insanları, o zalimleri o ebedi zindanlara koyacak. Bu adalet ancak böyle sağlanmış olacak. Yoksa hikmetle, adaletle dedi ki yani ruhen biz kabul edemiyoruz. E bu ruhu, bu manayı bizim için yaratıp bize veren Allah elbette hiç kabul etmez. Allah Allah. Evet, evet. Zalimler için yaşasın cehennem. Zalimler için yaşasın cehennem. Zalimler için yaşasın cehennem. Son olarak çok hoşuma giden bu sözle e, bu güzel ilmi dersi kapatalım. Diyor ki size böyle nimet eden bir zat sizi başıboş bırakmaz ki kabre girip kalkmamak üzere yatasınız. Allah Allah. Size böyle nimet eden bir zat sizi başıboş bırakmaz ki kabre girip kalkmamak üzere yatasınız. Allah Allah. Rabbim hakikaten bu ahiret imanı şuuruyla yaşayıp ve bu manayla ömrünü geçirip ve imanı kamil ile ailece, toplumca böyle Allah'ın huzuruna böyle gönül rahatıyla gidenlerden eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.